bak cık cık duyup durma akşam ya akşam. Ya bak cık cık değil bak bu benim işe yarıyor. Haksız sen haksız. Haksız değilim ben. Bu benim işe yarıyor sen. Bu elbise, sen bu, bu elbiseyle bu pantolonla bu koltuğa oturamazsın. Neden oturamazsın? Bence oturabilir beyefendi. Hayır efendim hayır efendim. Hayır oturabilir siz beyefendi. Kirli, kirli kirli siz de geleceksiniz. Beni niye çekiyorsun? Gelirsen beni de almak zorundasın. Beyefendi Allah işçi Allah oturmak Allah Allah. zorunda. Ne Allah Allah. Yarın geldiği zaman bu koltuk kirli dediği zaman beni şikayet ediyorsun ama. Ben, ya. Şikayet <laughs> ben şikayet etmiyorum. <laughs> ben şikayet etmiyorum. Görüyor <gülüyor> musun <gülüyor> yani? Şimdi durduk <laughs> yere savaş <laughs> çıkardın arabanı. Ben savaş çıkarmıyorum. Evet. Beyefendi oturacak. Sen niye çekiyorsun? Sen ne işçisin o da sen işçi. Şimdi o da işçi o da var. işçi. Yani Polisi alırlar elini koyar. Sen Hadi git. video y çekemezsin. Hadi git. Ayıp Hadi ya. Hadi git. Ayıp ya. Hadi git. Bana meydan okuma bak. Ben Sanki. sana meydan okumuyorum. Meydan okuyamazsın. Ben senin salonun şeye meydan okuyorum. Niye? Kirli kıyafet, leş kıyafet. Sen bu adamı, adamı sen bu adamı alma. Bak, Ondan bayağı sonra bayağı görüşürüz. Bir saniye kardeşim, bir saniye. Sakin ol. Bak, Abi sakin. bak beni tahrik tamam, et. Ben. Geçer bak, misin diyorum bak, yerine. Sakin. Abi geçer Hiç misin yerine? Değil. Abi yerine... Arkadaşım sen geçer misin? Hayır. Arkadaşım. Abi geçer misin yerine? Leke bırakma. Abi yerine geçer misin? Abi yerine geçer misin? Arkadaşım geçer misin? Abi geçer misin diyorum ya. Sen de geç yerine. Otur. İnceğin yerde deyin. Teşekkürler. O videoyu siler misin? Hayır. Bilmiyorum. O videoyu siler Hayır. Ben de gitmiyorum. Hadi Gitme.